Koku demişken bazı insanlarda maalesef ağız kokusu, ter kokusu, ayak kokusu, koltuk altı ter bezelerinin salgılamış olduğu aşırı kokular var. Bu gibi kokulara karşı biz çok özel bir ürün ürettik. Her türlü koku, pis kokulara karşı.
Yani vücuttaki her türlü pis kokulara karşı.
Evet. Neden koku olur? Bağırsaklara mantar yerleşmişse mantarlar etan, metan, bütan gibi gaz üretir. Ağız kokusunun farklı. Bu gazlar midenin alt ve üst kapakçığından yukarı doğru çıkarak ağız kokusuna sebep olur. Frankfurt'ta Pakistan'da bir tanıdığım vardı, Kaan diye bir beyefendi.
Evet.
<laughs> Şimdi herkes ondan iki metre mesafeli duruyor. Şöyle aman gelme gelme. Ne oluyor? Ağzı kokuyor bunu diyorlar. Ad adamcağız yanıma geldi, dedi ki ya çok dedi mahcup düşüyorum.
Tabii rahatsız edici bir durum.
Diş doktoruna gitmiş. Kulak burun boğaz doktoruna gitmiş. Gastrolojiye gitmiş. Teşhis hiçbir şeyin yok. Neden oluyor bu koku? Bağırsaklarım mantar dolu dedi. Nereden biliyorsun dedi. Ben on yedi sene alerjiyle uğraştım. Polen alerjisi, besin alerjisi, alerjik astım, atopik eksem, kuru deşi. Bütün hastalıklarla alerjinin çeşit çeşit ağrını yaşadım. Tedavi edilmezse alerji, kişide alerjik hastalıklar tedavi edilmezse gözlerim kıpkırmızı oluyordu, burnum akıyordu sürekli. Benim çalışma mesafem <laughs> etrafı hep böyle peçetelerle, mendillerle, havlu <laughs> çok perişan ediyor. Doktora gitmiştim, demişti ki başım ateş gibi yanıyor, başıma buz bağlıyorum, ayaklarım buz gibi donuyor, ayağımı böyle sıcak su koymuşum kovanın içerisine. Doktor dedi ki ya çok komik dedi, böyle hastalık hiç duymadım dedi. <laughs> Ya mantarların üretmiş olduğu toksik maddeler vücudun hormon dengesini bozuyor. Karaciğer yoruluyor, yağlanıyor, arıtamıyor, arıtamadığı toksik madde beyne etki yapıyor.
Doğru.
Ben açıklıyorum, o anlamıyor. Alman doktor. İyi dedim, ben çözüm bulurum. Çözüm bulduk hamdolsun. Kendimi tedavi ettim. Sonra tekrar doktora gittiğimde dedi ki ne oldu alerjin? Geçti. Nasıl geçti? İksir, tonik, alerji çayı, enfeksiyon çayı geliştirdim. Ya dedi ben kızımı Amerika'ya gönderdim dedi. Orada bile tedavi olamadı. New York'ta çocuk dedi. üç dört aydır orada uğraşıyor. Tedavi olunmadı dedi. O zaman onu getirdiğimde onu da tedavi ettim. <laughs> Amerika'dan kızını getirdi.
Çok iyi ya.
Tedavi olmak için. Şimdi sinirli ot her türlü ter kokusu.
Vücutta.
Ter ayak tabanı. Bazı insanların böyle elleri, avuçları böyle vıcık vıcık olur, böyle yapış yapış.
Çok terler. Vıcık vıcık olur. Evet.
Tokalaşıyorsun, elini yıkamak hissediyorsun böyle avuçları böyle yapış yapış oluyor.
Evet.
Bazı insanların. Kötü kokuyor, ter kokuyor, ayağı kokuyor. Bir toplantıya gittim.